Merhabalar. Aslında bir anlamda sanırım neyi okuyacağız, neyi dinleyeceğimize de girmiş olduk böylelikle. Evet, biraz da ondan bahsedelim. Peki neyi okuyacağız, neyi dinleyeceğiz? Daha somut şeyler söyleyin diyorsunuz. Öyle tahmin ediyorum. Aslında İngilizce için bir ayrı konuşmak lazım ya da başka diller için hedeflediğiniz diğer diller için ayrı konuşmak lazım. Aslında bütün insanlarda temel geçer, aynı kural geçerli. Yani A1 seviyesinde veya starter yeni başlayanlar için bir süre belki o dilin temel yapısıyla ilgili bir altyapı oluşturmalısınız. Yani en azından ben, sen, biz, siz, onlar ne demek, fiiller nasıl oluyor, cümle yapısı nasıl gibi küçük, basit gramatik kuralları bilmeniz gerekebilir. Özellikle Rusça gibi, Arapça gibi, Çince, Korece gibi gramatik kuralları zor olan dillerde belki böyle bir şey geçerli olabilir. Ancak İngilizce için zaten 12 yıllık eğitim sisteminde hocalarımız sağ olsunlar bize çok iyi bir altyapı verdiler. Biz aslında o dili ne kadar bildiğimizi bilmiyoruz. O yüzden ilk basamak seviyemizi tespit etmek olacak. Bir sonraki videomda seviyemizi nasıl tespit edeceğimizi detaylı bir şekilde anlatacağım.